Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda çok eğlenceli bir etkinlikle geldik. Dışarıda lapa lapa kar yağıyorken Ömer'le aklımıza hemen bu fikir geldi ve kendimize güzel bir kar küresi yaptık arkadaşlar. Evet, bu kar küresi yapması çok kolay. Ayrıca çok eğlenceli bir etkinlik. Ömer'le biz çok eğlendik. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Şimdi bu kar küremizi nasıl mı yaptık? Haydi izleyelim. İki tane kavanoz, birisi Ömer için, birisi benim için. Ee, iki tane simlerimiz var. Birisi beyaz, gri, birisi de sarı. Ee, bir, e, dört tane, ikişer tane kullanacağız. Dört tane kullanmadığımız küçük oyuncaklar var. Biz bu oyuncakları e, sürpriz yumurtaların içerisinden çıkmıştı. Onları atmadık. E, bunlar için kullanmayı düşündük. Bakalım nasıl olacak. E, birkaç tane de kullanmadığımız oyuncakların parçaları bunlar. Ağaçlar var. E, bir tane de bu kadar parça olsa yeter. Hatta daha küçük olsa da olabilir. E, strafor parçası. Ee, daha sonra oyuncaklarımızı yapıştırmak için de silikon ve silikon tabancası. Ee, bir, bir bardak kadar su, yani bunun içerisine alacak kadar su koyacağız en sonunda. Bu kadar. Başka malzemelerimiz yok. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Haydi başlayalım.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz gibi kar küresi yapmak çok eğlenceli ve çok basit. Biz evdeki eşyalardan kullandık. Ee, içerisine sim kattık. İçerisindeki oyuncaklar, oyuncaklar yerine siz farklı şeyler de koyabilirsiniz. Ee, oyuncak ağaçlar ya da kendi yaptığınız, e, köpüklerden yaptığınız e, bir kardan adam da olabilir. E, bizde bu oyuncaklar vardı. E, çekmecemizde duruyordu. Çok bir işimize yaramıyordu. Bu oyuncaklar e, sürpriz yumurtaların içerisinden çıkan küçük minik oyuncaklar. E, bunları değerlendirmek istedik. E, bu şekilde bir kar küresi yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bu kar küremizi dışarıda lapa lapa kar yağıyorken penceremizin kenarına koyup sergileyeceğiz. Bize hoş bir görüntü olacak. Hatta yanında bir kahve güzel gider değil mi?
Evet.
Bir kahve güzel gider. Ömer'le oturup bir fincan kahve içebiliriz. Ben kahve içerken Ömer de Nesquik içebilir. Değil mi Ömer?
Evet.
Ömer, kar yağınca mutlu oluyor musun?
Evet.
Peki kar yağdığında neler yapmak istersin?
Babam kartopu oynamak isterim.
Kartopu oynamak istersin. Babasıyla kartopu oynamak.
Ve, ve de kocaman bir kartopu yapmak isterim.
Ay, kartopu yapmak istermiş. Evet arkadaşlar, bütün çocukların hayalleri bu şekilde. Hepimizin hayalleri bu şekilde değil mi? Kar yağdığında kocaman bir kartopu yapmak ve daha sonra kocaman bir kardan adam yapmak isteriz. Ve mutlaka yanında da bir kar küresi yapmayı deneyin derim arkadaşlar. Sizler de evde uyguladığınız bu kar küresini e, video ve fotoğraf şeklinde bana Instagram hesabından ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Düşünceleriniz ve yorumlarınız varsa mutlaka yorumlarda belirtin. E, hepsini tek tek okuyoruz. E, çok mutlu oluyoruz. E, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone olarak da bize destekçi olabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.